Bakın dolmalık biberlerimi dondurucuya koyacağım. Bunları güzelce karbonatlı suda beklettim arkadaşlar. Sonra tek tek yıkayıp içini çıkardım. Sofra altını serdim buraya iki kat edip. Şimdi buna ters kapattım. İçinde hiç su kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi başka bir kışlık yapımına geçiyoruz. Jülyen jülyen biberlerimi doğruyorum. Bunu böyle uzunlamasına kesiyorum. Bunları fırın yemeğinde kullanacağım arkadaşlar. Kışa hazırlık. Çok lezzetli oluyor biliyorsunuz kapya biber. Bu şekilde yeşillerini de atmıyorum. Pamuklu pamuk kısmı buraları arkadaşlar. Çok az bir yağda kavuracağım. Domates de ekleyeceğim sonra. Evet arkadaşlar. Şimdi tenceremizin dibine kapya biberlerin içinden çıkan çekirdekli kısımlarını da, yumuşak pamuklu kısımlarını da aldım arkadaşlar. Yeşilinin ve kırmızısının ikisini de aldım. Onları da küp küp doğradım. İnce ince yemeklik doğradığım kapya biberimden de ekliyorum arkadaşlar içine. Kapya biberin her yemeğe yakışıyor mübarek. Şu şekilde. İçinin tomurcuk yerlerini de ekledik, çekirdeklerini ayıklayıp da. Evet. Bu şekilde birazdan domatesini katacağım arkadaşlar. Çok pişirmiyoruz arkadaşlar. Şimdi domatesini ilave ediyorum. Böyle biraz pişsin arkadaşlar. Şu şekilde yapa yapa böyle böyle uzunlamasına bu şekilde doğradım arkadaşlar. Bunu da böyle yağda hafif soteleyeceğim. Çok uzun kısımlarını böldüm. Ayırdım şöyle. Şimdi ikiye katladım. Burada da çünkü daha küçük boylu olanları var. Hepsi hemen hemen eşit olsun. Onları da dondurucuya koyacağım. Şimdi arkadaşlar oyacakla bunların içine oyuyorum. Bu da dolmalık. Dondurucuya koyacağım onu da. Güzelce oyuyoruz arkadaşlar içine. Eğer oyacağınız yoksa kaşık sapıyla da çok güzel oyuluyor arkadaşlar. Evet. Bunları kışın biberle karışık da doldurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben ocağıma su koydum. Bunları haşlayacağım arkadaşlar. Çok az, bir 5-10 dakika kadar. Şimdi bu kabağımızın içini de o kavurduğum kabağıma katacağım. Evet, kabak içlerimizi de ekledik. Şimdi 2 dakika daha bununla beraber kavuracağım. Ondan sonra poşetleyeceğim arkadaşlar bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Diğer kabaklarımızı halledeceğiz.
Ağzını kapatalım. Gözüküyor mu arkadaşlar kabak? Heh, şimdi gözüktü. Evet. Evet. Bunu kaynar suya attık arkadaşlar. Dolmalık kabaklarımızı. 5 dakika maşayla tek tek çıkarırsanız içinde su kalmaz. Şimdi bunu buradan alıp soğuk suyun içine atıyorum arkadaşlar. Şimdi kırmızı kapya biberi uzun uzun doğradım. Yeşil kapya biberi, bunu da uzun uzun doğradım. Aynı kabaklarım gibi arkadaşlar. Şimdi bunları bu şekilde hafif soteleyeceğiz. Kışın bunu ister bu şekilde çıkarıp soğanla kavurup yiyebilirsiniz. Dibinde soğanını kavurursunuz. İsterseniz çıkarırsınız. Şöyle tavada bir çevirip sarımsaklı yoğurt dökebilirsiniz arkadaşlar üstüne. O şekilde de çok güzel oluyor. Yani her şekilde kullanabileceğiniz kışın yemeğinizin, menünüzün zengin olması için. Ve domates arkadaşlar. Bir tane daha doğrayacağım. Bir sürü bulaşık çıktı yine arkadaşlar. <laughs> Sürekli yıkıyorum yıkıyorum çıkıyor böyle. Bu tür şeyler yapınca çok. Yarım çay kaşığı kadar. Eğer arkadaşlar evde tavuk kirmitiniz varsa toplanmış hazırda, bu kabağın içine onu da katabilirsiniz. Böyle uzunlamasına bölün. Elinizle kesmenize gerek yok. Bu şekilde. Kirmit biliyorsunuz çok vitamin kaynağı arkadaşlar. Protein açısından zengin olduğu için ben çok seviyorum. Her yemeklerimde de kullanıyorum. Bu tür yemeklere de çok yakışıyor arkadaşlar. O yüzden herkesin yapmasını tavsiye ederim. Evet, çok güzel, çok şık bir yemek oldu. Evet, bunun da altını söndürüyorum arkadaşlar. Paketliyoruz. Çözülebilsin arkadaşlar. Hem dondurucuda düzenli duruyor, ıslak bir vaziyette. Ama siz pişirirken tekrar ocağa koyduğunuzda hafif sulanacaktır. Dondurucudan çıktı çünkü buzlu çözülecek. O zaman tam böyle hafif çok az ekmek banılacak bir suyu olacak arkadaşlar.
Harika bir şey olacak. Hem lezzetli hem görüntüsü olacak. Yemesi de kolay olacak arkadaşlar. Şimdi bu türlü gibi kullanacağımız kabağımıza geldi sıra. Buna da yine maydanozla dereotu ekleyebilirsiniz arkadaşlar türlüsünü yaptığınızda. Tarif etmiştim nasıl yapacağınızı. Tencereye soğanınızı kavurun. Salça, az bir şey de salça ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Koyu renkli seviyorsanız. Soğanı salçayla beraber kavurup patates, havuç ekleyin arkadaşlar tencerenize. Ondan sonra da don haliyle bunu ekliyorsunuz. Güzelce bir kavuruyorsunuz. Ondan sonra kısık ateşte güzelce pişiriyorsunuz arkadaşlar. Ama çok fazla bekletmeyeceksiniz ocakta. Çünkü bu zaten burada biraz bir kavurduk, pişmedi ama dondurucuda buzda pişiyor arkadaşlar. Patatesi, havucu soğana içine katıp şöyle biraz yumuşayıncaya kadar pişirip ondan sonra bunu ekliyorsunuz. Nefis bir yaz yemeği sofranızda. Herkes çok severek tüketecek, özlemiş olacaklar zaten yaz yemeklerini de. Kapya küp küp doğradığımız yemeklerde her şeyde kullanabileceğimiz kapya biberimiz arkadaşlar. Bunu soğanla kavurup bile yiyebilirsiniz arkadaşlar kışın. Çok lezzetli oluyor. Soğanla kavurun. Önce soğanını kavurun tabii. Ondan sonra don haliyle bunu üzerine koyun. Üstüne de iki yumurta kırın. Tabii pul biberini eksik etmeyin. Çok güzel oluyor. Ben bu biberi olduğu gibi buna koyacağım arkadaşlar. Çünkü bu kuru kuru olduğu için istediğimiz kadar kullanabiliyoruz kışın. Suyunu çünkü ben bunu yıkayıp kuruladım. Öyle doğradım arkadaşlar. Bilirsiniz ben bunu bu şekilde yapıyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bak buradan çektiğim zaman çözünecek. Bak kıldır kıldır. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle düzgün düzgün arkadaşlar. Bu tür açıp açıp içinden az az kullanacağım ürünleri arkadaşlar ben büyük poşetlere koyuyorum ve şu vaziyette bağlıyorum. Böyle çektiğim zaman açılacak. Tekrar bağlama imkanım olacak. Ben bundan daha çok koyacağım arkadaşlar. Çünkü ben çok kullanıyorum bunları. Kışın. Yemeklerimde görmüşsünüzdür. Ben yeşil biber, kırmızı biber, işte domates, bunları çok kullanıyorum. O yüzden dondurucuya da bol bol koyuyorum ki kışın da kullanabileyim diye. Bütün malzemelerimi yıkayıp, kurulayıp doğradım arkadaşlar. Ondan sonra güzel güzel paketliyorum bunları.
kaplar var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Unuttuk. Dolmalık kabağımız sıcak suda 5 dakika kadar beklettik. Pişirmedik arkadaşlar. Haşlamadık. Sadece böyle bir yeşili gitsin dışına diye kaynar suya attım. Sonra arkadaşlar bunu kaynar sudan alıp soğuk suya attık. Şokladık. Şimdi bu şekilde birbirine takip edecek şekilde diziyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yayıyoruz. Çünkü benim dondurucum büyük. Bir katını böyle kat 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 yukarıya kadar dolmalık biber yapacağım. Yetmezse haftaya tekrar alacağım. Kış boyu kullanacağım. Saymadan göz kararı ekliyorum. Siz sayabilirsiniz. Şekilde koyacağım.
Erdoğan, mevkidaşı Putin'le gerekli bir görüşme gerçekleştirerek Soçi'den ayrıldık mesajı paylaştı. Durum ele alınacak.
Görünüyor. Salgının okullardaki seyri yine masadaki önemli konular. Bu gündemlerindeki önemli konular.
Koronavirüsle mücadele sürecinde aşı karşıtlarının ortaya attığı iddialardan birisiydi.
Dolmalık biberlerimizi tabana diziyoruz arkadaşlar. Buraya diziyoruz arkadaşlar. Böyle. Bu sıra dolmalık biber sıramız bizim. Şimdi yemeklik biberlerimiz var burada. Dün akşam doğramıştım, koymuştum. Şimdi üzerine farklı şekillerde kapya biberlerimi, doğradığım kapya biberlerimi koyuyorum. Burası yeşil ve kırmızı biber sırası. Arkadaşlar bu da kabağımız yine dolmalık biberlerle aynı şeyde durabilir. Bu da benim kabak yemeğim. Bu şekilde. Böyle donsun burada güzelce. Kışa hazırlık. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, harika oldu arkadaşlar. Şimdi artık fasulyelerimizi, taze fasulye ve barbunyalarımızı ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kış marketi burası benim marketim. <laughs> Çok güzel oldu. Böyle kapatıyoruz ve kışın yemeği hazır. Bekletiyoruz. Uykuya dalıyorlar. Biz orada bekliyorlar taze taze. Mantarlarım var. Bak 2 paket mantar koydum. Bir pakette 2 kilo incir koydum. Reçel yapacağım. 4 tane taze fasulye koyacağız arkadaşlar şimdi.
Şöyle. Tane fasulyem nerede? Evet. Tane fasulyeleri de şu tarafa koyalım. Az bir domatesim kalmıştı arkadaşlar. Onu da dondurucuya koyacağım. İki poşet yaptım, doğradım arkadaşlar. Ne bulursak dondurucuya artık bundan sonra sonbahardayız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar.